Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kardeşimle size oyun öğreteceğiz. Anlamayanlar için. Ee, Dikkat dört oyunu. Bizde bir sürü oyun var. Hepsini belki başka günler e, çekeriz. Şimdi aç ablacığım, ben kamerayı yukarıdan tuttuğum için zor oluyor. Valla video fikri bulamadım. Ama şu anlık böyle bir oyun videosu düşündüm. Şimdi ama yapma. Suratı gözükecek diye korkuyor. Sonra göz... Şimdi bunu böyle takıyoruz arkadaşlar. Oyunu öğreteyim size. Şöyle şöyle gör.
Bunları da buraya diziyoruz.
Şöyle.
Yani şuralara.
Evet, dizeceğiz şimdi. Şimdi dur, ver bana, ben açayım. Herkes bir tane renk seçiyor.
Mavi.
Tamam, ben de zaten kırmızı seviyorum. Şöyle yapıyorum hepsini. Şimdi o zaman şimdi Çineli mavi istiyorsa bu taşları herkes şu şekilde şöyle koyuyor tarafına, ben de buraya koyacağım. Oyunun amacını da anlatacağım. Ben bir taşları dağıtayım, siz de hemen bekleyin. Kuşlar ses gelebilir, özür dilerim. Ötüyordu ondan. Bu şekilde olması lazım. Şimdi ilk başlayacak kişi başlıyor ama amaç şu. Şurada gösterebilir miyim? Hı. Şimdi şurada göstereyim. Bakın arkadaşlar, burada çapraz, sonra düz, yan yapmış. Bu şekilde dört tane taş koymaya çalışacağız ama arkadaşın seni engelleyebilir. İlk ben baş, Çineli sen mi başlayacaksın, ben mi başlayacağım?
Ben.
Tamam, ilk Çineli başlayacakmış. İstediği bir yere taşını koysun. Ortadan başlayın, size taktik vereyim. Şuradan yani. Şöyle. Ben de sıra şuraya atayım.
Benim iyi bir taktiğim var.
Tamam. Kapattım onu. Mesela burada yapsaydı. Hmm. Başka ne yapabilirim? Ee, ya vallahi şu an size bakmaktan arkadaşlar kafam karıştı. Şuradan kapattık.
Şu an arkadaşlar bir yerden kazanıyorum ve son belli oluyor mudur bilmiyorum. Evet, kazandım şu an. Şuradan bir. Dur, kazandım, oynama. Bir, iki, üç, dört. Dört tane taş çapraz oldu.
Olmaz. Bir, iki, üç, dört olmadı.
Çineciğim oyunda ablacığım. Bir, iki, üç, dört. Kazandım.
Bir de oynayalım.
Tamam, son bir kez daha oynayacağız. Allah! Uçma şekline bakar mısınız? Kocaman yere uçtu. Evet. Vallahi Çineli'nin bacakları falan gözüküyor ama o kadar da olacak yani. Evet, sıra Çineli'de. İlk Çineli oynasın.
Sonra ilk ben ilk ben oynamıştım.
Oynadım ya ben az önce. Az önce. İlk Çineli oynamıştı galiba. Ortadan başlıyor.
Benim iyi bir taktiğim var. O taktiği biliyor musun?
Yo, bilmiyorum. Taktik falan bilmiyorum vallahi ben. Öylesine. E şu an Çineli çok yanlış yaptın ama. Arkadaşlar şu an her türlü... Aa! Aa! Aslında buraya kaysaydım ne bileyim kazanacağım gibi duruyordu ama.
Benim iyi bir taktiğim var. Her yere koyarım ve kazanırım. Abla biliyorsun sen benim taktiğimi.
Yo, hiç de bile.
Çapraz oynama.
Çapraz oyn. Kazan. Dindan. Bir. Ay buradan değildi. Bir. İki. Üç. Dört. Kazandım.
Ya son bir kez.
Hadi bak son bir kez. Zaten beş dakika oldu video. Bayağı bir fazla oluyor. Hadi bakalım arkadaşlar, bu gerçekten son kez. Son kez oynuyoruz.
Şu an yüzümü gösterseydim o kadar rahat olacaktı ki. Ama birazcık daha abonem artana kadar göstermeyeceğim ve zaten ailem de bunu göstermememi söylüyor. Hadi bakalım. At çineli taşı.
Benim
Şu an ortaya atmamış gibi gözüküyor kameradan ama ortada normalde. Şurada takılıyor bazen. En sinirlendiğim şey takıldı. Çıksana. Dur. Bir dakika atma. Ya çıksana. Evet arkadaşlar en başta oynayacağız. Bu ne ya? Tövbe yarabbim. Tövbe tövbe. Kırdık.
abla yandan oynamak iyidir.
<laughs>
Ben kazanırım hep.
Göreceğiz bakalım.
İlk ben başlıyorum.
Evet sen başlayacaksın hadi.
Ama orta orta
Bu sefer kameraya bakmayayım. Zaten çekiyor güzel güzel. Aklıma hep şarkı geliyor.
ne değil bunu baco. İyi ki attın. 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 İyi ki attın.
Bu son oynayışımız abi. Çocuğum at, oyna bakayım. Atıyorum. Attım. Ama hiçbir şekilde kazanamıyorum. Oho. Yani aslında şu an ben yerden kazanırım. Hatta iki yerden. Daha var.
Ben aynı yerden kazanırım.
Oh.
Çünkü ben çapraz oynuyorum.
Sen bilirsin. Of, kazandık.
Bir, iki, üç, dört. Evet. Normalde benim için öyle kazanıyordu bazen ama bugünlük de ablaya kazandı. Şimdi biz size toplamak toplamayla kalmayalım ki siz videoyu uzun olarak görmeyin. Şu şekilde bir oyundu. Dikkat dört. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Toplamıyoruz. E, burada böyle kalıyor.
Yo, toplayacağız, hadi bay bay.
Hayır, toplamayacağız.
Toplayacağız, görüşürüz.
Kaçın. Ya abla kavga etmeyelim.
Toplayacağız, bay bay.